Ağrı Doğubeyazıt'ta çarşı merkeze yakın satılık yer. Burası e, iki yüz karemetre yakındır. Kat imarı üçtür. E, ve direkt buradan e, üç kat atabilirsiniz. Bu e, arazide şöyle görüyorsunuz. Burası tam çarşı merkeze yakın. Adres olarak Ağrı Doğubeyazıt Belediye arka tarafına yakın. Şöyle görüyorsunuz, burası içerisidir. Burada daire yapmak isteyen direkt gelip bakabilir. Ee, burası da kapısı. Şöyle görüyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi burası arsa olarak geçiyor. Eğer almak istersen burası direkt girebilir. Ee, bir tamir var. Tamir yapılacak. Buranın fiyatı e, iki milyon yedi yüz bindir. Ee, ve pazarlık payı olur. Ve burası bir dairede sıfır daire takas yapılabilir. Burası bitişik nizamdır. Eğer buradaki daire yapılırsa bitişik nizam, e, kat imarı üçtür. Şöyle görüyorsunuz. Burası tam çarşı merkezine yakın. E, buranın ada parseli. Ada pars e, burası ada parsel bin altı yüz altmış ikiye ikidir. Ada parseli. Şöyle görüyorsunuz. Burası adres olarak Ağrı Doğubayazıt Çiftepınar olarak geçiyor. Şöyle gördüğünüz gibi şurası da sağlık ocağı. Ee, şu aşağı tarafına şöyle görüyorsunuz. Ee, şurası da belediye caddesi. Şurası e, belediye parkı. Şu gördüğünüz yer. Burası belediye sağlık ocağı, arka tarafının yanında bir park var. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi ve e, konum da net çekim belli olsun diye arsa da tam şu köşededir. Eğer e, almak isteyen bir üç artı bir sıfır daireyle takas yapılabilir. Burası e, kat imarı üçtür. Bitişik nizamdır. Direkt üç kat kaldırabilir. Eğer ciddi alıcı varsa arayabilir. sıfır beş yüz elli beş dokuz yüz altmış dokuz otuz dört yirmi üç. Adres olarak Ağrı Doğubeyazıt'ta.